Have you never imagined yourself on the Iron Throne?
Game of Thrones dizisi bittiğinde çok büyük bir boşluğa düşmüştük biliyorsunuz. Çünkü yıllar boyunca her sezon, her bölümün ardından burada buluşup tepki videoları, detaylı incelemeler ve harika teorilerimizi hep birlikte paylaşırdık. Ama final bölümü bizi çok üzünce biraz tartışıp sonra da dağılmıştık. Ama şimdi House of the Dragon dizisinin gelişiyle yeniden tüm Game of Thrones severlerle buluşmak için çok sabırsızım. O yüzden şimdiden abone olmayı unutmayın. Essos'tan Westeros'a, güneyden kuzeye tüm bilinen dünyayı ve Targaryen soy ağacını hep birlikte tırmanacağız. Bu videoda karakterlerin başına gelecekleri de biraz paylaşacağım. Eğer öğrenmek istemiyorsanız uyarmak isterim. O zaman hazırsanız başlayalım. Fragmanda önce kralın kızını arkadan görüyoruz ama demir tahtta oturan kişi kral değil, kralın kardeşi olan Daemon Targaryen. Daemon Targaryen kardeşinden sonra tahta geçmesi gereken kişinin kendisi olduğunu düşünen son derece kurnaz biri ama Daemon'ın hikayesi bundan çok daha karışık ilerleyecek. Bu adam Rhaenyra'nın amcası ama aynı zamanda ileride onun eşi olacak. Targaryenların akrabalarıyla evlenmelerinin normal bir şey olduğunu biliyorsunuz zaten. Öncelikle bu dizi bizim için Ejderhaların Dansı döneminden bir tarih dersi gibi olacak. Ejderhaların Dansı yedi Krallığın tarihinde çok önemli bir yeri olan çok önemli bir iç savaşı anlatıyor. Çünkü bu savaş Targaryen ailesindeki kayıpların ve son ejderhaların yitip gitmesinin sebebi olacak. Ve dizide toplam on yedi farklı ejderha olacağı söyleniyor. Bizim izleyeceğimiz dönem beşinci Targaryen kralı Viserys Targaryen'ın dönemi olacak. Bu dönemde kral ve kraliçe defalarca denemelerine rağmen sadece bir kız çocukları olmuştu ve Rhaenyra Targaryen adlı bu kız tahtın tek varisi haline gelmişti. Bu da bu kızın bir gün krallığı yönetme hakkına sahip olacak olan ilk kadın olacağı anlamına geliyordu.
Do you think the realm will ever accept me as their queen?
A woman would not inherit the Iron Throne. Because that is the order of things.
Ama tabii ki bir kadının tahta çıkması ve krallığı kralın değil kraliçenin yönetecek olması tartışmaya açık bir konuydu. Fragmanda önemli bir konuyu görüşmek için toplandıklarını görüyoruz ve Otto Hightower adlı bu adam kralın kendinden sonra kimi varis yapacağını konuşmak istiyor ve kralın kardeşiyle kralın kızı arasında bir kararsızlığa varıyorlar.
Rhaenyra, no queen has ever sat the Iron Throne.
Daemon Targaryen.
I will not be made to choose between my brother and my daughter.
Otto adlı bu adamın kral eli olduğunu ve bu adamın kızının aynı zamanda şu anki kralın yeni karısı olacağını biliyoruz. Yani kralın sadece bir kızı olsa da tekrar evlenip yeni çocuklarının olması fikri bile Rhaenyra'nın tahttaki hakkını sarsmaya yeterli tabii ki. Ve bir gün kral öldüğünde felaketle sonlanacak başka bir taht oyunları da başlamış olacak.
I am to inherit the Iron Throne. She will block my way.
If Rhaenyra comes into power, she could cut off any challenge to her succession.
Ben tüm bunların, yani kralın yeniden evlenmesinin ve daha sonra ölümünün dizide hızla gelişeceğini düşünüyorum. Tarihi de diziye göre biraz değiştirip eğip bükeceklerdir. Çünkü bu bahsettiklerim henüz başlangıç. Bu sırada fragmana bakarsak birçok farklı zamanı izleyeceğimizi de anlıyoruz. Daemon'un gençliği, ilk isyanları, kralın yeniden evlenmesi ve büyük kargaşaların çıkmasını bir sezonda izleyeceğiz. Tabii Targaryenların geçmişini kusursuz şekilde kitaplardan hatırlamak, sonra derinlemesine aklınıza kazımanız biraz zor. Çünkü takip ettiğimiz tek seri bu değil tabii ki. Ama Fire and Blood kitabına geri döneceğim de çok belli. Tavsiye olarak söylemek istedim. Dizide yeşiller ve siyahlar tanımlamasını da çok duyacağız. Çünkü yeşil yeni kraliçeyi, siyah da prensesi ve onu destekleyenleri temsil ediyor. Bunun sebebini o bölümler geldiğinde konuşuruz ama daha fazla bilgi için George R R Martin'in yazdığı bu ek kitabı okuyabilirsiniz. Burada da Criston Cole adlı Lord komutanımızı görüyoruz ve biraz daha geçmişe gidersek daha genç halini de görebilirsiniz. Buradaki turnuva sahnesinde de Criston ve Daemon Targaryen'ı çarpışırken görüyoruz ve Daemon son derece iyi bir savaşçı olsa da bu adamın onu ve meşhur kılıcı Dark Sister'ı alt edeceğini ve kral muhafızı olacağını da biliyoruz. Ama Criston'ın eskiden prensesle arkadaşça bir ilişkisi olsa da zamanla yeşillerden yana olacağını görebiliriz. Fragmanda Kral Viserys'i dış ses olarak dinlerken demir tahtta oturduğunu ve tahtın onu kanattığını görüyoruz. Çünkü bu taht düşmanın elinden alınan bin kılıcın Aegon'un ejderhasının nefesiyle şekil verilerek yapılmış bir taht ve bu taht hiçbir kralın üzerinde rahatça ve sorumsuzca oturmasına izin vermeyen, acı veren bir sembol.
Men would sooner put the realm to the torch than see a woman ascend the Iron Throne.
Bu arada bu kadın kraliçe olamamasıyla biliniyor. Çünkü Rhaenys Targaryen adlı bu kadın bundan bir önceki dördüncü kralın torunuydu. Kendisini soy ağacında bulmam biraz zor oldu ama buldum. Bu kadının babası Aemon'dan ona geçen hakkı tahta çıkmaktı ve kral, kraliçe, prens ve herkes bu kızın büyüyünce tahta çıkacağını biliyordu ki o tahta çıkan ilk kadın olacaktı. Ama Rhaenys'in babası ölünce kral bu kızı direkt varisi ilan etmedi. Onun yerine kralın diğer oğlu Baelon varisi olmuştu. Ve Baelon da öldüğünde taht yine Rhaenys'e kalacaktı. Ama fragmanda da gördüğümüz böyle durumlarda büyük kararlar alan Yüce Konsey toplandı ve bir kadını varis yapmamak için her şeyi yapıp Baelon'un oğlu Viserys'i kralı ilan ettiler. Eh, Game of Thrones'dan bildiğimiz üzere tarih tekerrürden ibaret. Bu sahnede artık bıçakların çekildiğini ve yeni kraliçenin prensese saldırdığını görüyoruz.
Now they see you as you are.
Buradaki bu hançer Valyria çeliğinden ve dönüp dolaşıp Arya'nın eline geçecek olan hançerin aynısı. Onu da açıkladılar zaten. Bu arada Kraliçe Alicent ve Prenses Rhaenyra aslında küçükken en iyi arkadaşlardı. Ama en iyi arkadaşınız üvey anneniz olursa her şey saçma sapan olur tabii. Ki Alicent bu işin sonunda kendi oğlunun öldürülmesinden korkuyor haklı olarak. Bu arada Game of Thrones'un son sezonunda bolca izlediğimiz Dragon Pit'i görüyorsunuz. Ama dizide bir noktada yıkıldığını da göreceğiz. Aslında burası Targaryenların ejderhalarını bıraktıkları bir kafes sayılır ve bu kafesin zamanla son ejderhaların da küçülmelerine ve güçsüzleşmelerine yol açtığı biliniyor. Ama Rhaenyra'nın ejderhası olan Syrax'ın ne kadar büyük olduğuna dikkat etmişsinizdir. Targaryenlar için ejderhalar ve ejderha binicisi olmak ve o ejderha ile bağ kurmak çok önemli biliyorsunuz ki. Targaryenlar zaten kendilerini de birer ejderha olarak tanımlıyorlar. Burada da Daemon'ı Caraxes'la görüyoruz. Bir de Daemon'ın bir ejderha yumurtası çaldığını da gördük ve onun krallıktan uzak geçirdiği zamanlarda yine bir planının olduğunu düşünebiliriz.
I have decided to name a new heir. I'm your heir. War is afoot.
Aslında fragmanı özetlersek Kral Viserys kızını çok seviyor ve onun bir gün kraliçe olacağını ve tahta oturacağını biliyor. Ama buna karşı çıkanlar çok fazla. Viserys kızını varis olarak herkese ilan etse de kralı yeniden evlendiriyorlar ve bu sefer de yeni kraliçe kendi oğlunun tahta çıkmasını istiyor. Tüm bunların arasında Daemon prenses olan yeğeniyle evlenmenin de bir yolunu buluyor. Kralın kardeşi, kralın büyük kızı ve yeni kraliçe taht sıralamasını düzenlemeye çalışsalar da kralın ölümü ortalığı karıştırıyor ve onun arkasından çevrilen işler büyük bir savaşın başlamasına sebep oluyor. Ve prensesin destekçileriyle kraliçenin destekçileri de ikiye ayrılıyor. Aslında bu kadar basit ama son derece karmaşık işlenebilecek bir entrika silsilesine yol açacağı çok belli. Fragmanda Dragonstone'daki savaş planlarını da görüyoruz zaten. Daha fazla konuşulacak şey var tabii ki ama sezon finalinden de sahneler içeriyor olabilir diye karışık bahsetmeye çalıştım. Ama bilmemiz gereken şeyler bunlardı zaten. Evet, şimdilik bu videoyu burada bitiriyorum ama dediğim gibi daha konuşacağımız çok ama çok fazla şey olacak. O yüzden siz şimdiden abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğenip paylaşmayı da unutmazsanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.
Bitch, I'm a princess.